Zuma Grup firması olaraktan e, yatırımlarda, projelerde iş geliştirme, proje geliştirme uzmanlığı yapıyoruz. Yapay zeka hayatımıza girdi gireli ve bu tarz yatırımlarda yazılım otomasyonla çok küçük metrekarelerde büyük dünyalar, ülkeler, şehirler besleyebileceğimizin çalışmalarını yapıyoruz. Burada da e, finansal destekler, işte yer alan desteği, kaynak desteği, e, buradaki olmamızın birçok nedeni var aslında. Ama burada işte e, bir doğru bir projeyle, Net Enerji'nin bizden ilk talebi şuydu: doğru proje ve halka faydalı bir proje olsun. Zaten belli öz kaynaklarını Afyon'da emek vermiş, çaba vermiş, e, yıllarca altyapısında, doğalgaz kaynaklarında, enerji alanında birçok yatırıma da ortak olmuş bir firma vardı elimizde. Bu firmayla beraberinde bu e, serüvenimizi başlattık aslında. Finansal anlamda ciddi destekler oldu. Belli sözleşmelerimiz yapıldı, protokoller yapıldı ve Net Enerji firması Afyon'a faydalı olacak bir hale geldi. Ama alan konusunda, bölge konusunda e, e, farklı bir sektördü. Biz bu süreci bir aylık bir kısa zamana çekip bu işin yazılım otomasyonla büyük bir Afyon gibi bir büyük bir ülkeyi besleyebilecek hale getirdik. Bunu da bir ekip halinde yaptık. İşte finansal anlamda, teknik anlamında, mekanik anlamında bir proje haline getirdik. Ama bizde bu alan ihtiyacı nereden başladı? İşte Gazlıgöl'de belli projelerimiz vardı. İşte ihale olacak, ihale edilecek vesaire yerler vardı. Birçok da işte çevrede ihaleye takılan yerler, resmi süreçlere takılan yerler vardı. Aslında derdi melamımız şehre faydalı olmaktı. Bir şey üretip satabilmekti. E, ucuz maliyetlere satabilmekti, istihdam sağlayabilmekti. Alan konusunda bazı firmalarda problem yaşadık. Yani alanlarda da problem yaşadık. Çünkü bir enerji firması olunca, işte yatırımcı maliyeti olunca e, firmalarımız yorulmaya başladık bizler de. Ve bu arada da bir çalışma yapıyoruz zaten. Bölgesel de bir çalışmamız vardı. Kaynaklara halkı için fedakarlık yapmak isteyen insanlar da çok az yani. Burada bir Büyükşehir Belediyesi, belediyeler, muhtarlıklar dahi bizim için önemli. Böyle değerli yatırımcı firmalarımızı böyle alanlara odaklatmamız gerekiyordu. Biz bir üniversite, bir teknopark bünyesinde bu projelerimizi yapıyoruz. Bize sağ olsunlar Çayırbağ Belediyesi bu konuda ben bu işte varım, ben çalışırım, ben burası yapılsın isterim ee, diye bize bir teklif geldi. E, randevular aldık, görüşmeler sağlayacaktık. Bizi idare etti. E, sabırlı davrandı daha doğrusu. Halkı için, kendi vatandaşı için bir kaynak olsun, bir gelirimiz olsun. Ee, işte zaten Cumhurbaşkanlığımız, bölge belediyemiz birçok desteklerini, valimiz birçok desteklerini zaten sağlıyorlar ama E, bölgesel yönetime de, valiliğimize de yük olmayalım, halkımız kendisi geçinebilsin diye e, ben e, o işte varım diyen bir değerli bir başkanımız yanımıza geldi. O da bizi ciddi anlamda dinlendirdi. Biz de Net Enerji firması olaraktan e, kaygımız şuydu. E, alandaki yatırımı yaptıktan sonraki süreç, işte kiralama, işte e, kiraladıktan sonra süreç, on yıl sonra ne olacak, beş yıl sonra ne olacak? İnşallah böyle bir canı gönülden bu şehrin çocuğu, böyle bir yatırımcı bir firmayı, böyle bir belediye başkanıyla, bu çok ciddi dürüstlük duyguları vardır bu işte. Yatırım olsun da ben bu yatırımı doğru yere yapayım deyip de zaten burada akıllı okul projelerinde destek veriyor. Akıllı bina, bitki fabrikası yapıyor. Yani biz burada Afyonluyuz, Afyon'umuzun fidesi bir başka yerden geliyor. Bu <coughs> fideliklerdeki yaşanan problemleri bugün kendisi de gördü. İşte iklimlendirme yok, var nemlendirme yok. İşte altyapı yok. Burada da mekanik anlamda birçok desteğini sağlayacaklar. İş gücü olarak da Sayın Başkanımız destek sağlayacak. Biz Zuma Grup ailesi olarak da yazılım, otomasyon, projelendirme, projeleri portatiften hayata geçirme, yerden ısıtma sistemiyle bir sera yapma gibi projelerimizi böyle değerli bir firmamızla, değerli bir başkanımızdan destekleyerekten bu projeyi kırk beş günde e, inşallah ön sözleşmelerimiz başkanımızın desteğiyle, mahallemizin desteğiyle, e, bölge belediyemizin desteğiyle, e, bütün kurumlar destek olursa e, gerçekten bu firmalar bu işi yapar dediğimiz bir insan Sayın Başkanımız. Yine aynı şekilde, yoksa biz kiraladığımız yerler var, satın aldığımız yerler de var Net Enerji firması olaraktan. Ama e, yatırımı yapacaksak doğru yere, doğru insana, doğru insanlara yapmak lazım. Bizdeki buradaki en büyük temas başkanımızla şöyle oldu. E, ben gerekirse elimden geleni yaparım. Ben varım bu işlerde. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bizim sadece burada tek derdimiz şu. İnsanlara faydalı olmak için başkanımızın özel isteğidir bu. E, benim vatandaşım hak ettiği yere gelsin. Benim belediyem hak ettiği yerde olsun. İnşallah biz de onlara destek olacağız. Onlar bize destek olacak. Biz hep beraber yapacağız. Biz Afyon'un en düşük metrekarede en büyük üretim yapan serasını yapacağız. Bunlar tabii burada Afyon gazetesi. Ben cidden yani bu ben birçok şehirde birçok şey röportaj da veriyorum. Birçok bazı şeyler basında anlatılıyor. Ama Emrah Bey Afyon gazetenin çok büyük bir desteği var. E, çocuğundan, ailesinden, evinden mahrum bırakıp Afyon'u bir yerlere getirmeye çalışıyor. Bizim burada olmamızın en büyük nedeni de zaten böyle basın, basın mensubu arkadaşlarımız. E çünkü bunlar çok önemli. Kaynakları biliyorlar. Biz bunu resmi raporlu halde Emrah Beylere teslim edeceğiz. Zaten kendisi de yayınlayacaklar. Burada birçok kuruluşla ilgili de belli çalışmalarımız var. E biz belli sözleşmelere bir an evvel pazartesi günü inşallah ön sözleşme protokol açısından e, hızlandırmayı düşünüyoruz. kırk beş günde kırk beş dönüm sera yapacağız inşallah.
Tabii ki Afyonlar, bütün Afyon beslenecek oradan, doğru domatesi yiyecek inşallah. İnşallah. Tamam.